Gelelim bir diğer konuya. Beyler ve kadınlar diye dahil ediyorum. Çünkü beyler de bunu artık çok problem ediyorlar. Özellikle son bir iki yıldır bunu görüyorum. Malum yazın bronz olmayı seviyoruz. Yani e, ister istemez birazcık güneşe maruz kalıyoruz. Herkes beyazken böyle, e, herkes böyle bronzlaşmışken beyaz olmak da insana böyle bir hiçbir yere gitmemiş, <laughs> tatile gitmemiş gibi yapıyor. Ama sonra Eylül ayı gibi hafif o cilt açılmaya başladığında kimilerinde harita gibi, kimilerinde nokta nokta e, lekeler. E, bazılarında böyle doğumdan sonra büyük kalmış lekeler. E, işte bir e, lazer epilasyon ya da ağda dediğimiz yöntemle şu bıyık üstü. Eminim anlatabilmişimdir. Kadınların dertlerini anlatıyorum <laughs> burada hekime. E, bu lekelerle ilgili ayrıştırma nasıl? Lekeler çeşitli midir? E, yapılabilecek şeyler nelerdir?
E, şimdi lekelerde öncelikle tanı koymak çok önemli. Bu mesela hasta geliyor, işte komşum şu lazeri yaptırmış, ben de yaptırmak istiyorum. Lekesi tamamen açılmış, benimki gider mi diye. Şimdi lekeleri biz bölüyoruz. Mesela melazma dediğimiz maske leke var. Gebelikte artan. O her sene tekrarlama eğiliminde olabiliyor yazları, dikkatli korunulmadığında. Doğum kontrol hapları artırabiliyor. Tedaviler daha uzun süreli oluyor. Mesela melazma. Solar lentigo dediğimiz güneş lekeleri var, para gibi.
Hı hı.
Görmüşsünüzdür, omuzlarda olan, yüzde olan. Bunlar mesela daha kolay tedavi edilebiliyor yeni güncel lazerlerle, I P L, B B L gibi. Ee, onun dışında dediğiniz gibi ağda yanık lekeleri, e, peeling lekeleri, işte bir yerimi kesti onun lekeleri var. Biz buna pıht diyoruz, post-inflamatuar hiperpigmentasyon. Aslında ortak noktaları olsa da hepsinin tedavi süreçleri ve yolculukları birbirinden farklı lekelerin.
Hı hı.
O yüzden leke için tek bir tedavi yok. Ama evde kullanılacak ürünlerden arbutin, traneksamik asit, C vitamini, e, azelaik asit, niasinamid gibi birçok etken madde var. İyi dermokozmetik firmaları zaten bunları içeren hepsini kombine preparatlar çıkarıyor. Bunlar evde denenebilir. Ama en önemli şey güneşten korunma. Bu çünkü beyaz bir halı gibi üstüne çamurlu ayaklarla bastıktan sonra ne kadar temizlerseniz temizleyin, o, e, çamurlu ayakları önce durdurmak lazım.
Hı hı.
Güneş kremini çok düzenli kullanmak lazım. Yaz kış özellikle leke sorununuz varsa.
Hı hı.
Hatta, e, güneş kremi seçerken de U V A U V B filtresi olsun diyoruz lekeli ciltlere. En az elli S P F olsun ve melazma ise özellikle kişi, e, mavi ışık korumalı, tinted formunda demir oksit içeren bu güneş kremleri var, renkli. Onları öneriyoruz özellikle ki görünür ışıktan da korusun diye.
Hı hı.
Çünkü mavi ışığında melanosit dediğimiz renk pigment hücrelerini tetikleyip melazmayı arttırdığı gösterilmiş.
Hı hı. Ki televizyon artı telefon ışığının bile bunda etkili olduğu biliniyor.
Yani en güçlü, e, mavi ışık yine güneşten geliyor. Evet, ama o dediklerinizde mavi ışık yayan cihazlar.
Yani en azından evden çıkarken diyelim, değil mi?
Aynen.
Sürmeyi atlamayın e, denilen bir ürün. Ama ben şu, burada şu noktaya da değinmek istiyorum. Özellikle leke ile ilgili kadınlar her duyduğuna hemen böyle inanır durumdalar. Çünkü işte şu kişi gitmiş bir anda lekeleri sona ermiş. Şu, e, şu lazer varmış onda. Tek tek soruyorlar. Bu lazer sizde var mı? Bu lazer burada var mı? Konu orada cihaz değil. Herkese farklı yöntem olabilir.
Evet.
O yüzden hep söylediğimiz aslında önce dermatoloji uzmanı hekimler onları analiz ediyor. Melazma dediğiniz o doğum lekeleri özellikle e, kalıcı lekeler midir? Yani ömür boyu kişi bu lekeleri taşıyacak mı?
Yok, tedavi edilebilir. Yok, tedavi edilebilir lekelerdir. Hatta menopozdan sonra çok açılma eğilimine giriyorlar. Ama melazmanın sıkıntısı şöyle, tekrarlama riski yüksek lekeler melazma.
Hı hı.
Yani güneşe çok dikkat etmek gerekiyor sonrasında. Veya mesela bir daha gebelik geçirdiğinde, doğum kontrolü başladığında tekrar edebiliyor. Leke tedavisinde dediğiniz gibi en önemli şey bir de sabır, düzenli kullanım.
Hı hı. Evet.
Hele bu dermokozmetiklerle deniyorsanız ev e, ürünleriyle en az dört ay düzenli kullanıp güneş kremiyle birlikte güneşten sakınarak denemek gerekiyor. Keza cihazlar bile öyle, yani birden çok seans gerektirilebilir. Ee, ve bir cihaz direkt onu sormak yerine öncelikle hani hangi tedavi daha uygun? Çünkü bazen medikal tedavi, reçeteli tedaviler de veriyoruz beraberinde.
Hı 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 hı.
Bazı haplar kullanabiliyoruz melazmada özellikle.
Tabii.
Ee, kimyasal peeling gibi, P R P gibi ek yöntemler, mezoterapiler eklenebiliyor. Orada biraz daha lekenin tipi, cildin rengi mesela çok önemli. Açık tenli bir kişide lekeyi açmak biraz daha kolay. Koyu tenli, buğday tenli kişilerde biraz daha zor. Çünkü buğday tenli kişiler, koyu tenli kişiler lekelenmeye daha meyillidir. Daha çok melanosite sahiptir, yani renk üreten e, hücreye. Bunlar hep ayarlanmalı. Bu ince bir ayar, uzun bir tedavi, yüzde yüz açılmayabilir veya yazın geri gelebilir. Hep hastayla bunları konuşuyoruz ve böyle bir tedavi programına e, alıyoruz.
Hı hı.
Çok önemli bunu bilmek.
Hı hı. Yani diyorsunuz ki aslında lekeler tedavi edilebiliyor ama tedavi edildikten sonra tekrar güneş korumasını bırakır, yine güneşlenirse, yine güneşe maruz kalırsa o lekeler geri gelebilir. Yani orada aslında öldürülüyor leke ya da uyutuluyor ama ilk güneşi gördüğünde, kişi kendini ilk bıraktığında tekrardan çıkabiliyor. Yani yel değirmeniyle savaşmak istemiyorsanız aslında e, hekimimiz diyor ki her zamanki gibi koruyucu hekimler onlar. Daha oluşmadan işte bu on altılı on yedili yaşlarda eğer cildini korumayı öğrenirse, e, bizim Türkiye'de malum güneş e, etkisi yüksek, özellikle yazında lekeye çok müsait bir mevsime sahip ülkemiz. Dolayısıyla ne kadar erken korumayı öğrenirsek o kadar iyi. Bir de ben şunu görüyorum özellikle kozmetik marketlerde. Şimdi leke serisi ürünler var. İşte şu şöyle soyar, bu böyle yapar e, filan gibi böyle setler alınıyor. O deneniyor, bu deneniyor. Agresif işte o e, minik e, cihazlarla cilt hasarları yapılıyor, kullanılıyor.
Roller.
E, sonra deniliyor ki bir hafta sonra bu bende bir işe yaramadı, daha çok arttırdı filan gibi. Burada dikkat çekmek istediğiniz e, nokta ne olur? Yani bu serumlarla ilgili nelere dikkat etsinler?
Yani şöyle, ben zaten hani derinin Altına yapılan işlemleri evde önermiyorum.
Hı hı.
Mesela rollerlar gibi o ucu iğneli bir tambur var, yüzünüzde gezdiriyorsunuz.
Değil mi? Evet, evet. Her yerde satılıyor.
Her yerde satılıyor. Şimdi orada normalde o roller'ı kullanan e, merkezler onu e, cerrahi olarak sterilize ettiriyor uçlarını.
Hı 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 hı.
Ve o şekilde kullanıyor. Evde enfeksiyon riski var bu nedenle. İkincisi iki milime inmeden çok etkisi olmadığını göstermiş çalışmalar. Zaten iki milime inmek evde çok mümkün değil. Üçüncüsü melazma gibi hastalıklarda cilt bariyerini zedelemek aşırı tam tersi melanositleri daha da aktive edip daha çok pigment üretmesine sebep olabiliyor. Yani siz iyi bir şey yapayım derken tam tersi bariyeri bozup hastalığın tedavisini de güçleştirmiş şekilde oluyorsunuz.
Hı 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 hı.
Ve bazı durumlarda da çok sert işlemler uygulandığında aynı nasıl ağda yanık lekesi gibi onun da lekesi kalabiliyor. Bir de onunla uğraşabiliyoruz sonra. Böyle danışanlarımız da oldu. O yüzden ben evde normal cilt bakım rutini öneriyorum sadece. Onun dışında mutlaka güneş kremi. Dediğim gibi melazma ise özellikle demir oksitli olanlar olabilir. Gece de lekenin aydınlatıcı bir serum. Bunun içeriği bir sürü var dermokozmetik firmalarında. C vitamini azaleik kombinasyonu var. Niasinamidle kombine edenler var. Yani sizin sevdiğiniz, cildinize uyan bir markanın leke serumu denenebilir evde. Yine arbutin denenebilir, likoris ekstresi.
Hı hı.
Bunlar hep zaten içine baktığınızda evdeki leke serumunuzda ve kreminizde siz de biliyorsunuz zaten e, göreceğiniz içerikler, etkenler.
Ama yine önemli olan kişiye özel olması. Bir kişinin cildine uyan bir serum ya da ona iyi gelen bir şey size iyi gelmeyebilir.